Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Erdem Uysal. Bugün sizlere paralel park kurtarma manevrası nasıl yapılır bunu anlatmaya, bunu göstermeye çalışacağım. Şu an öğrencimiz <clears throat> paralel parkını yapmak üzere geri geri geliyor. Ee, yalnız arka lastiğin kaldırıma çarpacağını hissetti. Evet, çarpmak üzereydi. Bunu hissetti ve kurtarmak istiyor parkını. Kurtarmak için arkadaşlar yapacağınız hamle direksiyonu tam sağa yapıp vitesi bire alıp yavaş yavaş ileriye doğru gelmek. Öndeki dubalara çarpmayacak şekilde birazcık gelip duracaksınız ve ardından direksiyonu tekrar tam sol yapıp vitesinizi de geri alıp aracı düzeltip durdurmak. Bu manevrayı kullanmak çok zor değil ama birçok adayımız Ee, sınav günü heyecandan olsa gerek ki bu manevrasını kullanamıyor ve parkta bu parkta kalıyor arkadaşlar. Bak, bu kadar basit bir manevrası var. Arka lastiğinizin kaldırıma çarpacağını hissettiğinizde yapacağınız şey direksiyonu tam sağa yapıp biraz ileri gelip sonra direksiyonu tekrar tam sol yapıp geri geri aracınızı düzeltmek. Şekil A'da olduğu gibi öğrencimiz parkı kurtardı. Kaldırıma çarpacaktı ama şu an gayet güzel, simetrik bir park yaptı. Ve çıkış hazırlıklarını da yaptıktan sonra parkını terk ediyor şu an. Arkadaşlar, paralel park birçok öğrencinin kalmasına sebep olan bir park. Buradaki haklarınızı bilmeden sınava girmeyin.